Evet arkadaşlar, hepiniz Zeynep'in El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce pudra pembesinden ördüğüm motifli baklava dilimi lif modelimizi öreceğiz. Bugün de krem rengi öreceğiz inşallah. Modelimize başlamadan önce videomu izleyip beğenirseniz beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Ve de kanalıma abone olup videolarımın devamı için bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Şimdi sizlere lifimizi göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir zincir çekip şöyle bir oturalım. Sonra ikinci zincirimizi çekeceğiz. Fakat biraz bol çekeceğiz. Bol kalacak. Sonra bir tane daha zincir çekip oturtturacağız. Sonra çekeceğiz. Bu bol bıraktığımız zincirin içinden giriş yapıp 1 2 3 3 3 batımlı bir fıstık yapıp kapatacağız. Tekrar bir zincir çekeceğiz. Tekrar 1 2 3. Bu sefer kapatmıyoruz arkadaşlar. Burada ilk battığımız fıstığın dibine batıyoruz. 1 2 3. 3 batımlı bir fıstık yapıp gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İşimizi tersine çeviriyoruz. Tekrar burada zincir çektiğimiz boşluğa fıstık dibine fıstık yapacağız. 1 2 3. Kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 1 2 3.
Tekrar kapatmadan diğer yaptığımız fıstığın dibine gördüğünüz gibi giriş yapıyoruz. 1 2 3. Kapatmıyoruz. Diğer fıstığın köşesine geçip 1 2 3. Bu şekilde üçünü bir yapıp kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar altta bir fıstığımız oldu. Gördüğünüz gibi. Üstte de bir fıstığımız oldu. Şimdi artırma işlemini yapacağız. 1 2 3. Tekrar aynı fıstığın dibine bir tane daha giriş yapıyoruz. 1 2 3. Bu sefer ikisini bir yapıp kapatıyoruz. Bu şekilde artırma işlemi yapmış oluyoruz. Şimdi ne oldu? Altta bir taneydi fıstığımız. Üstte iki tane oldu. Tekrar işimizi dönüyoruz. 1 2 3. Kapattık. Bir zincir çektik ve tekrar üstüne 1 2 3. Kapatmadan dibine 1 2 3. Kapatmadan karşı fıstığın dibine 1 2 3. Yaptık. Kapattık. Üçünü bir yaptık. Bir zincir çektik. Tekrar kapattığımız fıstığın dibine 1 2 3. Diğer fıstığın dibine giriş yapıyoruz hemen. 1 2 3. Kapatmadan karşı fıstığın dibine giriş yapıyoruz. 1 1 2 3. Üçünü bir yapıp kapatıyoruz. Şimdi iki fıstığımız oldu. Tekrar artırma işlemi yapıp bunu 3'e çıkaracağız. 1 2 3 yaptık. 1 2 2 3. Bu sefer ikisini bir yapıp kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kapattık. Bir zincir çektik. İşimizi tekrar tersine çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk sırada Bir fıstık, ikinci sırada iki fıstık, üçüncü sırada üçüncü fıstık. Böyle artırarak buradaki fıstık sayısını 16 tane yapacağız. Bu şekilde örelim. Buradaki fıstık sayısını 16'ya çıkaralım ve tekrar gelelim. Evet arkadaşlar, ben burayı 16 tane yaptım ve geldim. Gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bu tam işimizin ortası oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıp şimdi eksiltme işlemimize geçeceğiz. Şimdi lifimizi eksiltmeye başlayacağız. Artırmayı yaptık. Tersine çevirdik. Eksiltme işlemimizi yapacağız. 1, 2, 3. Hiç kapatmadan diğer fıstığın dibine giriş yapacağız. Bu eksiltme işlemimiz. Eksiltme yaptığımız zaman bu şekilde yapacağız. 3 battık ve ikisini bir yaptık. Kapattık. Bir tane zincir çektik. Gördüğünüz gibi burası köşemiz olacak. 1, 2, 3. Fıstık dibine giriş yaptık. 1, 2, 3. Diğer fıstığın dibine giriş yapıyoruz. 1, 2, 3. Üçünü bir yaptık. Kapattık arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Diğer fıstığın dibine 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapattık. Bu şekilde sıra başına kadar gidip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sıra başına geldim. En sonkinde sizinle yapmak istedim. En sonki, çünkü sıranın sonunda artırma işlemi yapıyorduk. Bu artırma işlemini yapmayacağız. 1, 2 ve 3 bir tane battık. Sonra 1, 2, 3. En köşe yaptık. 1, 2, 3. Artırma işlemini yapmayacağız burada. Kapatacağız. Üçünü bir yapıp ve bitireceğiz işlemimizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada artırma işlemi yapıyorduk, yapmıyoruz. Şimdi bir zincir çekelim ve geriye dönelim. İşimizi geri çevirdik. Şimdi eksiltme işlemi yapacağız. 1, 2 ve 3 attık. Hemen diğer fıstığa kapatmadan geçiyoruz. Diğer fıstık aramıza 1, 2, 3 kapatıyoruz.
Bu bizim eksiltme işlemimiz oluyor. Gördüğünüz gibi burası köşemiz olacak. Burada gördüğünüz bu köşe olacak. Buradaki köşemiz. Şimdi eksiltmeye gideceğiz bu şekilde. 3 1 2 3 1 2 3 kapattık. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramız devam edecek. Bu şekilde gideceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bitireceğiz. Biz burada olduğu gibi işte birden başladık. 16'ya kadar çıkardık. Şimdi 16'dan geriye doğru 1'e kadar öreceğiz. Yani sonuna kadar öreceğiz. Aynı başlangıç noktamız gibi son noktamız da aynı şekilde olacak. Biz bu şekilde örelim gelelim. Kenar çerçevesinde buluşuruz inşallah. Evet arkadaşlar, ben ördüm geldim. 16'dan eksilterek geldik. 15, 14, 13 derken 1'e kadar geldik. Şimdi son bir bitişimiz var. O bitişte beraber örmek istedim ben size. Bir zincirimizi çektik. Bir tane fıstığımız kaldı burada gördüğünüz gibi. Bir fıstık. İşimizi tersine çeviriyoruz. 1 2 3 battık arkadaşlar. Tekrar karşı fıstığın dibine batıyoruz. 1 2 ve 3. Gördüğünüz gibi bu şekilde batıyoruz. Tek kalan fıstığımızın bir kenarına, bir de bir kenarına, ikisini bir yapıp kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Ne oldu şimdi işimiz? Gördüğünüz gibi başladığımız noktanın aynısı oldu. Bu da başladığımız nokta. Aynı şekilde bitirmiş olduk. Şimdi kenar çerçevesine geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen bitirdiğimiz fıstığın gördüğünüz gibi hemen bu öbür tarafındaki boşluğa, yani fıstığın bir ucundayız şimdi, diğer hemen boşluğa geçiyoruz. Kenar çerçevemizi yapacağız. 2 de çektiğimiz trabzan, 4 zincir çekiyoruz. Trabzanın içine giriş yapıyoruz. Bir tane pırpır yapıyoruz gördüğünüz gibi. Tekrar aynı yere bir trabzan daha ve tekrar başına pırpır yapıyoruz 4 zincir çekerek. Aynı yere bir trabzan daha ve 1 2 3 4 4'te çektiğimiz zincirden bir pırpır yapıyoruz. Aynı yere bir tane daha, yani aynı boşluğa 5 tane trabzan yapıp başa trabzanın tepesine de birer tane pırpır yapacağız. 5.'yi doluyorum ben. 1 2 3 4. Aynı şekilde pırpır yaptık ve diğer fıstığın gördüğünüz gibi arasına hiç iplik almadan üstüne giriş yaptık ve sık iğne şeklinde sabitledik. Burada bir zincir çekiyoruz ve diğer fıstığın arasına geçiş yapıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 yaptık. Trabzanın içine giriyoruz bu arada, tepesine değil. 1 2 3 4. Gördüğünüz gibi trabzanın tam bu içine gidiş yapıp pırpır yapacağız. Bu şekilde. 3'ü dolduk. 4. 4'ü doluyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4. Son trabzanımızda yapıyoruz. 1 2 3 4. Pırpırımızı yaptık. Ve diğer fıstık boşluğuna Sabitledik. Bir zincir çektik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kenar çerçevemiz olacak. Bir tanesinin içine fıstığın, bir tanesinin içine trabzanlarımızı doluyoruz. Diğer fıstığa sabitliyoruz. Tekrar diğer fıstığın arasına trabzanımızı yapıyoruz. Bir diğer fıstığın arasına sabitliyoruz. Kenar çerçevemiz bu şekilde olacak. Bu şekilde gidip gelelim. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Gördüğünüz gibi kenar çerçevemiz de bitmiş bulunuyor. Şimdi daha önceki videomda motifleri gösterdiğim için burada motiflerimi ben ördüm, hazırladım. Bir önceki videomda motiflerin nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Şimdi bunu yerleştireceğiz. Orta motiflerini ben yaptım. Gördüğünüz gibi 1 başladık. 1 ile 2, 3, 2, 1. İncilerini de diktim. Ben şöyle büyük boy bu sefer bir inci tercih ettim. Krem rengi olduğu için ipliğimizin rengi biraz kremin koyu bir tonunu kullandım incide de. Daha önce bu kullandığım boncuklar bunların küçük boyuydu. Bu sefer bunu denemek istedim. Güzel oldu bence. Yani benim zevkime göre. Şimdi bunun dikimini yapacağız arkadaşlar. Şöyle diyeyim ben size, bu tam köşeler var. Gördüğünüz gibi kenar köşeler. Motiflerin şu boşta kalan tam köşelere bakan motiflerin yapraklarını tam bu köşeye denk getiriyoruz. Çünkü şey olsun, hani eşit olsun. Güzel dursun ortada. Bir tarafta fazla boşluk, bir tarafta şey olmasın. Şimdi motiflerimizi dikeceğiz arkadaşlar. Ben motifin hemen bir yaprağının cıdından giriş yapıyorum yaprağın. Gördüğünüz gibi. Tekrar aynı yerden giriyorum ve şöyle söyleyeyim ben size. Elimi almak istemiyorum, kayıyor çünkü o zaman. Buradaki tabanın altına geçiş yapmıyoruz. Aralardan diğer fıstığın ucundan çıkış yapıyorum. Alta kesinlikle geçmeyeceğiz. Ve hemen yine fıstığın dibinden, yine biraz kısa, biraz daha uzun iğneyle yaparsanız daha güzel olur. Daha rahat dikim yaparsınız. Diğer fıstığın ucundan çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, buradan giriş yaptım yine aynı fıstık ucundan. Buradaki fıstığın arasından çıkış yapıyoruz. Dediğim gibi iğneyi biraz daha uzun kullanırsanız daha rahat bir dikim yapabilirsiniz. Benim iğnem biraz kısa olduğu için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde dikeceğiz. Gördüğünüz gibi altta hiç iplik yok. Tamamen aradan geçiriyoruz. Bu şekilde tutturuyoruz hep fıstık uçlarından, hepsinden sağlam olsun diye. Bu şekilde dikip ve gelelim. Evet arkadaşlar, ben dikimimi de yaptım. Gördüğünüz gibi bitirdim. Daha önce uzun lifin modelini atmıştım ben size yaparken. Şimdi baklava dilimimizin bir de bunun takım olarak ördüğümüz için yuvarlağı var. Bunun fazla bir detay olmadığı için ben size şöyle ters yüzünden göstereyim. Taban gördüğünüz gibi motifleri 3 ile başlıyor. 4, 5, 4, 3. Bunu isteğe bağlı siz daha da küçük yapanlar da var. Hani yapılması sadece şu orta kısımda yapılabiliyor. İster böyle bu şekilde, ister sadece orta kısmını yaparak da life model vermiş olursunuz. Ben sadece tabanını size anlatayım. Burada ilk başlangıç noktasına 7 tane zincir çekiyorum. Arada ikişer zincir, 7 tane zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Sonra arada ikişer tane zincir çekerek 6 tane fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi. 7 zincir çekiyorum, kapatıyorum. Arada ikişer zincir çekerek 6 tane fıstık yapıyorum. Tekrar fıstıkların tepesine artı yapa yapa, yani bir önceki lifimizde hani baklava dilimimizdeki gibi birer tane artıra artıra bu şekilde gördüğünüz gibi 9 sıra yapıyoruz. Buradaki zincirler arada da yine ikişer tane zincir çekiyorum dilimlerin arasında. Buradaki sıra 9 tane olacak. Yani şuradaki fıstıklar 9 tane olacak. Şuradaki zincirleri saydığım zaman 9 tane olacak. 9 tane olduğu zaman taban tamamlanıyor ve tekrar kenarlarını da çerçevemizde gittikten sonra lifimiz bitiyor. Motiflerimizi de gösterdiğimiz şekilde yapıp dikiyoruz. Yani fazla bir detay olmadığı için burada size anlatmak istedim. Bu tabanda hemen hemen motifli, işte başka birçok lifin tabanı olarak da kullanılıyor aynı şekilde.
Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Uzun lifimizi de göstermiştik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olup destek olursanız videolarımın devamı için çok sevinirim. Eğer abone olursanız zil butonuna basıp tüm seçeneklerini seçerseniz atacağım bundan sonraki videoların hepsinden haberdar olursunuz. Şimdilik bu kadar diyelim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.